Fıtrat TV YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Yılmaz Ardıç. Hazır Cevap programımıza hoş geldiniz diyorum. Peygamberimize ithafen kullanılmış Levlake diye de bilinen "Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım" sözü ayet mi hadis mi diye soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız.
Bildiğim kadarıyla ayet diye biliyorum ben. Ayet numarası veya ayet ismini bilmiyorum ama hadisten ziyade Kur'an-ı Kerim'in içerisinde yazdığını düşünüyordum açıkçası. Yani yazılı bir cümle olduğunu düşünüyorum.
Hadis.
Kimileri hadis diyor, kimileri ayet diyor. Artık ikisine de inancım var.
Hadistir bence.
Peygamber Efendimiz'e gelen ayettir o. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdın. O olmasa zaten hiçbir şey, o dünya olmazdı, hiçbir mahlukat olmazdı. Alemlerin yüzü suyu hürmetine yaratıldı Peygamber Efendimiz. Ve onun da yüzü suyu hürmetine biz insanlar yaratıldık.
Valla benim bildiğim kadarıyla hadis olarak biliyorum.
Sen olmasaydın alemleri iyi ki de yaratmış ama. İyi ki de benim peygamberim.
Hurafe bir uydurmadır. İnsanlar bunun üzerine Allah Resulüne bence iftira atıyorlar. Çok yanlış bir şey. Çok yanlış.
Bu Allah Teala'nın bir sözü olduğu için ayettir abi. Adem Aleyhisselam bile yaratılmadan önce Peygamber Efendimizin nuru yaratılıyor.
Allah'ın kelamı ayet oluyor.
Allah Teala yani Peygamber Efendimiz'e söylemiş. Ayet o. Peygamber Efendimiz daha yaratılmadan, yani dünya yaratılmadan önce o yaratılmış zaten. O ilk ve son peygamber çünkü. Kur'an'da hangi ayet onu bilmiyorum yani. Onun suyu hürmetine demek yaratmış.
Bence hadis.
Ayet. Hadistir. Teala Rabbimizin bir hadisidir.
Bence hadis.
Ayet.
Ayet de olabilir ama. Belki Kur'an'da yer alıyordur.
Ayet
Yani öyle dediğine göre.
Kur'an'da yer alıyordur.
Kesin ayettir diyorum.
Ayet tabii ki.
Ayet. Ama ayet olduğuna eminim. Göz aşinalığı da var, okumuşluk da var.
Ayet değil de hadis daha çok geliyor ya.
Bence hadis.
Hadis. Nerede dinlemiştim bir yerde ya.
Sonuçta Allah'tan geliyor. Ayettir.
Hadis abi.
Ayet.
Hadis.
Bu ayet.
Hangi ayet olduğunu hatırlamıyorum da ayet ama.
Yok öyle bir şey olur mu? Sen olmasaydın alemleri yaratmazdın. Yaradan Allah'tır. Allah dilediği zaman dilediği şeyi yaratır. Allah ol demesinden ibarettir her şey. Bunu insanlar uyduruyor. Çünkü Hristiyanlar peygamberi Allah'ın oğlu diye tanıttılar. Müslümanlar da o zamanki cahil Müslümanlar da peygamberleri yarıştırıyor. Bak o Allah'ın oğlu, bak sen olmasaydın alemleri de yaratmazdın deyip peygamberleri yarıştırıyorlar. Bu uydurma bir şey. Böyle bir şey yoktur yani. Anlatabildim mi?
Bakara suresi 29. ayette Rabbimiz, yerin içinde olan her şeyi sizin için yaratan O'dur. Sonra göğe yönelmiş ve onları yedi gök olarak düzenlemiştir. Her şeyi bilen O'dur. Zariyat suresi 56. ayette ise Allah, cinleri ve insanları kulluğu sadece bana yapsınlar diye yarattım diye buyurmuştur. Yanlışlarınızın doğrularınızı götürmemesi dileğiyle. Kur'an rehberiniz olsun.